Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada şuradan ses, ses efekt müziği kapattım. Yani benim sesim çıksın diye. Tamam. Arkadaşlar bu arada arkadaşlarımız arkadaşlar da tam kaç kişi olmuşuz? Bayağı arkadaşlarımız var arkadaşlar. E, siz de bana benim I D'mi göstereyim. Şu I D'yi girip bana arkadaşlar arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bu arada bana bakın gördüğünüz gibi G çıktı. Nasıl arkadaşlar? Yani mega kutudan çıktı. Çünkü kromatik. Bakalım dükkanda yeni bir şey var mı? <coughs> Uf, biraz hastayım arkadaşlar. Dur. Yok, para almayacağım. Şunu durdurdum. Oha lan. dokuz yüz elli gem sekiz yüz kırk dokuz yani sekiz yüz elli lira. Yuh. Teklifler, kaynaklar. Yıldız kulüpü. Arkadaşlar bu arada sekiz yüz yıldızım var. dokuz yüz altmış otuz altı tane de gibi param var. Arkadaşlar bu arada benim de bu böyle karakterler var artık. Uzun zamanda video çekmediğim için görmüyorsunuz. Şunlar zaten oyunun kendi verdik karakterler. Şu ikisi bunu görmüştünüz ama şeyde Dynamike'ı görmediniz. Ve arkadaşlar bu videomuzda Zeynep yok. Arkadaşlar ben bu arada Gale'le bir tane el atmak istiyorum o soygundan. G G. G G mezarlık. Seri izliyor. Mustafa mistik çünkü. Tamam arkadaşlar şöyle hemen. Nedense arkadaşlar benim girdiğim her takımda bize hangi karakter varsa rakipte de oluyor. Benim şansıma mı yoksa oyun karakter adamlar mı öyle? Abi öleceğim öleceğim. Hayır hayır bana vurmayın bana vurmayın.
İyi. Dur hop, şunu uzaklaştırdık. Anam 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 hop. Tamam. Mystic ikide. Şöyle şunu bir alayım. Sık. Şunu sayı. Şöyle. Arkadaşlar öleceğim bu arada. Lan git. Git. Vurdurtmayın. Yes, biz kazanacağız. Allah. Gidin. Hop uzaklaştırdım. Tamam, okey. Ama gidin lan. Arkadaşlar biz mi kazanacağız onlar mı? Bilmiyorum. Ne kadar iyi oynadıklarına bağlı ve bizim. Arkadaşlar bu arada ölmek üzereyim. Bizimkilerin ne kadar iyi oynadığına bağlı. Arkadaşlar ben Gale'ı bu arada şey, şey dört, seviye dört yaptım. O yüzden şu bayağı iyi oldum. Bayağı iyi güçlü. Tamam. Oh, kafama atladı. Kafama attı. Hepim o sanki. Hop. Tamam. Canını azalttım. Ay bin gitti. Onun. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Git. Hayır. Yay, biz kazandık. Rafal'la adamsın lan. Arkadaşlar tekrar oyna. Lan. Arkadaşlar ben böyle de oynayıp geliyorum. Arkadaşlar kaybettik. Kaybet başaramadım abi. Ben başaramadım ya. Bu arada arkadaşlar bu ya az kaldı. Gördüğünüz gibi. Brrr. Arkadaşlar elmas göndermeyi bilen varsa altmış elmastan fazlası iki yüz elmas olanlar biter. Bana kırk elmas gönderse olur mu ya? Şu ismi değiştireceğim de altmış elmas istiyor. Baktık. Gördünüz mü? Gördünüz mü?
Adamı nasıl atlayacağım? Şurada iki bin elması olsa da ismi değil. Arkadaşlar, daha fazla kaçıralım. Ben başa gideceğim. Daha fazla kaçırı. Daha fazla ya. Arkadaşlar almışım. Ben de skip var. Ve arkadaşlar bu arada koltuğumuzda skin var gördüğünüz gibi. Balimizde de var. Hemen gösterelim. Hatta bu da var. Bu da var. Bunu nasıl aldım? Biraz C S oynayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Birazcık, birazcık eski karakterlerimizi oynayalım. Uzun zamandır bunlarla oynamıyorum. beş yüz kupadan kaç kupalara gel? üç bin kupaya geliyorum. Lan git. Çok çok po. Hoppala. Anne kaçın.
Kaçma Pokocuk gel. Brrr. Lan. Onu nasıl diyeyim?
Anne öleceğim anne. Bir evlat kardeş geliyor. Sıçtım.
Kardeş sıç.
Anne kardeşimi niye sıçıyorsun ya? Al sana yeni kardeş. Anne. Beni niye sıçtın? Şöyle diye fırlattım. Ça.
Ra ra sus.
Anne öleceğim anne anne. Lan oyun kasıyor evlat, oyun kasıyor.
Ulan durmadan sıçıyor.
Anne evlat sıçar mı lan? Ben sıçarım. Ya. Ya. Ya.
Lan! Aa, bu ne? Ee. Aa, kaç. Ee.
Adam sıçtı abi.
Aa!
Anne lan.
Rozet. Prrr, şa şa şa. Öleceğim ya.
Ananat. Bir sıçma bir sıçma ya. Sıçma.
Etrafı bok etti. Anneciğim.
Selamun aleyküm. Allahümme selam kardeş.
Allah'ım. Anne.
Ana.
E ben bunlarla yıldız oluyormuşum. <laughs> Silah kardeş. Ya da yüz. Bul oynayalım.
Ben şu kasayı bir hasar veremediğim için şey metni değiştireceğim robot abi. Yolda hesaplaşma. Değil.
Arkadaşlar bu elden sonra video bitiyor. Şaka yapmıyorum ben gerçekten. İko kardeşi. İki kalıplı. Bak Rico git kardeşim. Seni öldürürüm.
Artistlik yaptık, öldük. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi.